Hey. Oh, ay. Oh. Acıyor. Ha?
Taze kan.
Efendim, efendim.
Buyur. Senin için. Ben vejetaryenim.
Ha? Teşekkür ederim.
Rahat ol. Hmm. Hmm.
Geç kaldım.
Yürü.
Yine mi? Bıktım bu sınavlardan.
Selam.
Ah.
Merhaba.
Ah. Bu sefer geçeceğim.
Tamam, teslim etme zamanı geldi.
Hayır.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkürler. Holly, bir tek sen kaldın.
Hey! Onu geri verin. Daha bitirmedim. Aa, aa, aa. Bekleyin. Aa.
Süre doldu.
Aa. Aa, aa. Ben de dedim ki.
Aha, vay canına. Hmm.
Sen.
Aa,
Şunlara bir ders verelim. Bunları alıyorum.
Aa,
Çocuklar, size kaç kere söyledim. Yiyecek yasak.
aa, aptal kurallar. Hmm.
Demek oyun oynamak istiyorsun. Hmm. Hey.
Ne?
Aa, aa,
Ver şunu. <clears throat> Kuralları biliyorsun.
aa, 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 aa.
<clears throat> Dikkatinizi buraya verin. <clears throat>
Hmm. Oh. İlginç. Vay canına. Hmm. Aha, bu işe yarayacak. Hmm. <laughs> Aa. <laughs> Aa, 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 ne? Aa, um. Um.
<laughs>
Aa, bu haksızlık. Hmm.
Güneş kremi nerede? İşte burada. <laughs> Artık bana etki edemez.
Eyvah.
Holly. Derse devam edelim.
Ha?
Aa, aa, vay canına.
Ha.
Oo.
Oh, oh.
Oo.
Oh, dikkat et.
Ah, ay. Ah, telefonum. Ah, ah.
Hmm.
Hmm.
Bir dahaki sefere dikkat et.
Ah, ah, ne?
Ay.
Ah. Hmm. Aha. Aha, tamam, şunu deneyelim. Aa, aha. Aha. Ha, oh.
Hmm. Hı hı. Hmm. Çocuklar derse başlayalım. Hı?
Ha.
Aa, durun durun durun.
Ah, hadi ama.
Tüh.
Tamam, bu sefer sahiden başlıyoruz.
Oh.
Hmm.
Ay, of, ay.
Ay ya.
Bir dakika. Hı? Yok bir şey. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
O kadar komik olan ne? Hı? Pantolonum. Şimdi ne yapacağım?
<laughs>
Scott, gel bakalım tahtaya. Hı hı.
Ha? Ben mi? Hey, bana yardım edin. Ee, aa, üzgünüm kardeşim. Ee, aha, aa. Ee, bir saniye. Ee, ah. Ee, ah, ah, ah.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Geliyorum. Oo, ah. Ah.
Ee, Ha?
Ay, ay,
Aa, aa, ama, aa, aa, oh. Ha, bir dakika. Aa, aa, ah, kıymetlimiz. Ah, ah, ah. Ay, buldum seni. Ah, ah, tüh. Ah, ah. Kafesin burada ne işi var?
Nihayet serbestim.
Ha, ah, ah, ha, ah. Bunu kullanabilirim. Ah, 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 bu iş bu kadar.
Bırak beni. Beni bırak dedim.
Hiç sanmıyorum. Hah.
Cezalısın. Oo. Hı. Hı.
Ne yaptığınızı biliyorum.
<laughs> Şaka yapmayı bırak.
Bakın.
<laughs>
Aklıma bile gelmezdi.
Hey çocuklar, o gaz çıkardı.
Aa, aa, aa.
Ben değilim. Ben yapmadım. <laughs> Kokarca.
Bunu nasıl açıklayacaksın? Ha, ne yapıyorsunuz?
Aa, affedersin.
Aa, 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 aa,
Bunu nasıl yaptın?
Ha, hakkınızdaki her şeyi biliyorum.
Yapma şunu.
Hmm, aha.
Doğum gününüz kutlu olsun mister Marakula.
Oh.
Neler oluyor? Oo.
Sürpriz.
Ah, teşekkür ederim çocuklar. Ama ben o kadar genç değilim.
Um, böyle iyi mi?
Daha çok lazım.
Peki bu?
Daha fazla.
Belki bu yeter.
Aa,
Ha?
ah, bu kadar yeter.
Mutlu yıllar.
Ah, mutlu yıllar.
Teşekkür ederim çocuklar, teşekkürler.
yüz yetmişinci doğum gününüz kutlu olsun Bay Morakula.
Bu arada yeni erkek arkadaşıma bakın.
Ha, erkek arkadaşım mı?
Adı Scott.
Ee, merhaba Bay Morakula.
Scott. Neden köpek gibi kokuyorsun?
Çünkü ben bir kurtum. <laughs>
Kurt adam mı?
Oh, olamaz. Dolunay.
Hayatımdaki en kötü doğum günü.
Robotların gezegeni tehlikede. Bu dünyayı kurtarmak için Marty adında bir robot yaptık ve onu dünyaya gönderdik. Görevi öğrencilerin arasına karışıp hayatta kalmamız için gerekli maddeyi bulmak. Görevini başarıyla tamamlayabilecek mi yoksa başarısız mı olacak?
Ha? Sen yeni öğrenci olmalısın. Hadi gidelim, seni sınıfla tanıştırayım.
Tamam.
Tırnaklarıma dikkat et. Ha, öf. Hep aynı şey.
Ahem.
Aa, aa.
Arkadaşlar, herkes beni dinlesin.
Cidden mi?
Yeni arkadaşınıza hoş geldin deyin.
Aha, e, he. Merhaba insanlar.
Merhaba. Of, benden daha popüler olamaz.
Marty, Lexi'nin yanına otur.
Aha, oh, oh. Oh.
Ha? Millet, bunu gördünüz mü? Ha?
Ha? Çok garip.
Çok garip.
Aha, şşş.
Of, bu çocukta yolunda gitmeyen bir şey var.
Arkadaşlar, bugünkü konumuz mıknatıslar. Mıknatıslar manyetik alan oluşturan maddelerdir.
Aa, olamaz. Bu en büyük düşmanım.
Bu manyetik alan gözle görülmese de fark edilmesi oldukça kolaydır.
Aa,
Bir mıknatıs manyetik alanın
Aa, aa, sen iyi misin?
kobalt ve çekebilir.
ee, e, evet, iyiyim.
Ee, bunu hanginiz yaptı?
Ee, aa, aa, aa.
Pekala Marty, tahtaya gelebilirsin. Aa, ha, ha, he, he, ha. Hepsi bitti. Ha? Ee, bu doğru değil Marty. Hey Iris, cevabım doğru mu?
Yes, Marty, that's all right.
Ehe, bak. <laughs> Yeter, bu kadarı fazla. Hemen yerine geç. Aa.
Aa, ah, çok meşgulüm.
Hey, bu akşam partim var. Oh, bu senin için değil, Marty için.
Aa, oh, oh, oh.
Biraz, Biraz ister misin Lexi?
Aa, aa, mm, mm, mm.
Ha. Oh, oh, oh.
Aa, ah. Millet, Marty'ye bakın, meyhane
Oh, oh.
Ne?
yiyor.
Oo.
Ee, baksana, bu aslında çikolata. Denemek ister misin?
Tabii.
Aa, aa.
Hmm, o, hmm, çok güzelmiş.
Aa, teşekkürler Marty. Hoşça kal Lexi.
Hoşça kal Lexi.
Aa.
Ha. Vay, bu da ne?
Bunu dolaba koymalıyım.
Olamaz, buraya doğru geliyor.
Aa, he, dur bir dakika. Ee, bu çok tuhaftı. Ha, he, he, he.
Selam Marty, sen yeni gelmiştin değil mi?
He? Bilinmeyen hareket, hata yüzü, çözüm, kağıt makas.
Ee, ee, ben gitsem iyi olacak.
Ha, kimse kalmadığına göre içeri giriyorum. Burada bir yerde olmalı. He? Aa, he, he, aha. Oh, wow. Ah, işte aradığım şeyi buldum. He. Ee,
Aa, aa, sanırım haklısın.
vay canına, bence biraz dinlenmelisiniz.
Ay.
Ee, ah, bu çok yakındı.
Ne? Ha? Bir milyon beğeni mi? Bu nasıl olabilir? Aa, ah, biraz temiz hava almalıyım. Aa, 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 ne? Aa, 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 Marty bir robotmuş. Aa, biliyordum. Şimdi herkese söyleyeceğim. Ha, ama önce biraz ajanlık zamanı. Ha, Lexi Bond görevi hazır.
Lexi, çöpü çıkarmayı unutma.
Tamam anne. Ha,
Marty acele et. Zamanımız kalmadı.
Pekala, anlaşıldı.
patron mu? Bakalım ne gizliyormuş. Ha, ah, ı, ah, ah, ah.
He? Benim gitmem lazım. Hmm. Ah, burada kimse yok. Kim var orada?
Fare tuzağa düştü. Ah, ah, ah.
He? Neler oluyor?
Burada soruları ben sorarım. Sen bir robot musun?
Evet, ben bir robotum. Lütfen ışığı kapat.
Ah, biliyordum. Robot olmana rağmen fotoğraflarda neden insan gibi çıkıyorsun? Bunu nasıl yapıyorsun?
Ee,
Ha? Ee, ama nasıl?
birbirimize yardım edebiliriz.
Tamam ama sadece sonrasında gideceksen.
O halde bir kafeye gidelim. Aa.
Ee, biletlerinizi alabilir miyim? Pekala, şimdi sizi kontrol edeceğim.
Ee,
Pekala, şimdi sıra sizde.
e, e, e.
Ne var orada?
Bir anahtar sadece.
Tamam, tekrar kontrol edeceğim. Bu sefer neden olmadı peki?
Robot olduğumdandır belki. <laughs>
<laughs> Güzel şakaydı. Geçebilirsiniz.
Ah.
Aa, motor yağı ile birlikte daha güzel gider.
Motor yağı mı? Bu çılgınca. Pekala, ben de salata yiyeceğim.
Aa, oh. Aa,
Marty?
aa, affedersin. Onlar ne yapıyor?
Öpüşüyorlar. <laughs>
Böyle mi?
Iı, pekala, sana yardım edeceğim. Vay canına Marty, planımız işe yaradı. Tekrar popüler oldum. Hmm.